Bazen insan kendi içine dönebilmek için dünyanın bütün seslerini susturmak ister ya, işte öyle. Eşiğindeyim bugün suskunluğun. Bırakıp bir kenara sözlerin yükünü, serin çizgisine dalmak istiyorum uzakların. Gecenin ağırlığından doğan o solgun şafakta, sis kokulu uyanmamış sabahlara yürümek, koşmak istiyorum. Adımlarımın sesine sığınarak koşmak istiyorum. Kalmak istiyorum bugün kendimle. Bir ben, bir de içimdeki ben. Ne gören göz, ne duyan kulak olayım. Ne dünüm, ne yarınım. Askıya alıp zamanı, dönmek özbenliğime, içimde saklanan. Dönmek, dönmek özbenliğime, içimde saklanan. Ben, bir de derinlerimde yıllardır konuşamayan ben. Buluşup kimsenin bilmediği bir kıyıda, karanlığı sabaha taşıyan o ince çizgide, dinletmek istiyorum usulca, kendime, kendimce. Dinletmek istiyorum usulca. Düşmek istiyorum izine bugün ruhumun. Dünya ne gösterirse göstersin, her köşede kendimle karşılaşmanın şaşkınlığını yaşamak. Derin kuyularında içimin sesini duymak, dinlemek, susmak, susmak. Görmek istiyorum bugün en uzak ufku. Kaldırıp başımı arşa, mühürlemek gözlerimi. Dokunup bulutların ardındaki sessizliğe. Güzel bir gün yaşamak için belki de, güzel bir gün. Güzel bir gün yaşamak için belki de diye umutlanmak kendime. Umutlanmak. Umutlanmak.